Sevgili öğrenciler merhaba. Fiilde kip videosuyla bugün karşınızdayım. Peki fiilde kip, kipler kaç ayrılır? Haber kipleri ve dilek kipleri. Haber kiplerinin diğer adı bildirme kipleridir. Dilek kiplerinin diğer adı ise tasarlama kipleridir. Haber kipleri kendi içerisinde dörde ayrılır. Hemen eklerine bakalım. Şimdiki zamanın eki yor ve makta. Gelecek zaman eki ecek acak. Geniş zaman eki r, ar, er. Geniş zaman, geçmiş zaman kendi içerisinde ikiye ayrılır. Görülen geçmiş zamanın eki di, duyulan geçmiş zamanın eki ise miştir. Peki dilek tasarlama kiplerinin ekleri nedir? Gereklilik kipi melimalı, dilek şart yani koşul kipi ise sase, istek kipi ae, emirin ise eki yoktur. Şimdi bu kipleri bir fiilimizde tamamını çekimleyelim. Bunları ben, sen, o, biz, siz, onlar yani tekil ve çoğul olmak üzere çekimleyeceğiz. Ben yazıyorum. Şimdiki zamanın eki nedir arkadaşlar? Yor ve makta demiştik. Ben yazıyorum, sen yazıyorsun, o yazıyor. Biz yazıyoruz, siz yazıyorsunuz, <clears throat> onlar yazıyorlar. Yani fiilimize kip ekimizi getiriyoruz. Devamına ise şahıs ekimizi getiriyoruz. Şimdiki zamanın diğer bir eki ise makta, mekteydi. Bir de onunla çekimleyelim. Yazmaktayım, ben yazmaktayım. Sen yazmaktasın. O yazmakta. Biz yazmaktayız. Siz yazmaktasınız. Onlar yazmaktalar şeklinde. Gelecek zamanın eki ecek acak yazacağım. Burada bir yumuşama olmuş. Ona dikkat edelim. Ben yazacağım. Sen yazacaksın. O yazacak. Biz yazacağız. Siz yazacaksınız. Onlar yazacaklar şeklinde. Geniş zamanın eki neydi arkadaşlar? R idi. Yani RR şeklinde kullanabilir. Ben yazarım. Sen yazarsın. Burada ben yazarım derken bir roman yazmak anlamında. Yoksa ben yazar idim dersen o isim olur. Öyle olmaz. Ben yazarım. Sen yazarsın. O yazar. Biz yazarız. Siz yazarsınız. Onlar yazarlar. Burada geniş zamanın olumsuzuna dikkat. Örneğin ben roman yazarım. Ben roman yazmam dediğimde ek ne oldu? Yani R görünmedi. Olumsuzları olumluya çevirmeyi unutmayın.
Görülen geçmiş zamanın eki diydi. Ben yazdım, sen yazdın, o yazdı, biz yazdık, siz yazdınız, onlar yazdılar şeklinde. Duyulanın eki neydi? Mişti. Ben yazmışım, sen yazmışsın, o yazmış, biz yazmışız, siz yazmışsınız, onlar yazmışlar şeklinde. Bunlar haber kipleriydi. Şimdi bir de dilek kiplerini çekimleyelim. Gereklilik kipindeki malımeli. Ben yazmalıyım, sen yazmalısın, o yazmalı, biz yazmalıyız, siz yazmalısınız, onlar yazmalılar şeklinde. Şart kipindekine sase, ben yazsam, sen yazsan, o yazsa, biz yazsak, siz yazsanız, onlar yazsalar. Özellikle şart kipiyle istek kipini karıştırmıyoruz. Şart kipinin eki sa, s, istek kipinin eki ae. Ben yazayım, sen yazasın, o yaza. Biz yazalım, siz yazasınız, onlar yazalar. Gelelim emir kipine. Emir kipinde birinci kişiler yok arkadaşlar. Dolayısıyla onların yerine çizgi koyacağız. Ben yok, sen yaz, o yazsın. Eki olmadığı için şahıs ekleriyle çekimliyoruz. Biz yok, siz yazın, onlar yazsınlar şeklinde. Peki fiilde kip, zaman kayması, anlam kayması nedir? Söylenilen zamanla kastedilenin zamanın farklı olmasıdır. Tekrar ediyorum. Söylenilen zaman ile kastedilen zamanın farklı olmasıdır. Hemen bakalım. Her gün mutlaka spor yapıyorum. Her gün dediğine göre bu eylem geniş bir zamanda gerçekleşecek. Ancak şimdiki zaman ekini kullanmış. Şimdiki zaman geniş zaman yerine kullanılmıştır. Yani şimdiki zaman söylenmiş, geniş zaman kastedilmiştir. Sabahları yine her anlamı var. Erken kalkmaktan hoşlanmıyorum. Şimdiki zaman yine geniş zaman yerine kullanılmıştır. Şimdiki zaman geniş zaman anlamında kullanılmıştır. Yarım saat sonra okulda olurum. Daha sonra gerçekleşecek bir eylem. Geniş zaman kullanılmış ancak kastettiği zaman gelecek zamandır. Geç saatlerde gürültü yapmayalım. Burada AE istek kipi kullanmış. Kullanılan kip istek, kastedilen kip emir. Her yaz Antalya'ya gidiyoruz. Her yaz diyor. Sürekli yapılan bir eylem. Şimdiki zaman geniş zaman yerine kullanılmıştır. Bir hafta sonra sınava giriyor. Bir hafta sonra, yani daha sonra gerçekleşecek. Giriyor şimdiki zaman, doğrusu nedir aslında? Bir hafta sonra sınava girecek şeklinde. Yani şimdiki zaman gelecek zaman yerine kullanılmış. Bugünlerin kıymetini sonra anlarsın. Daha sonra anlarsın geniş zaman, kullanılan geniş zaman, kastedilen ise gelecek zaman. Geçen ay Ankara'da ameliyat oluyor. Duymuş birisinden, değil mi?
Geçen ay daha önce gerçekleşmiş ancak şimdiki zamanı kullanmış. Şimdiki zaman duyulan geçmiş zaman yerine kullanılmıştır. Üniversiteyi bitirince yurt dışına gider. İşte biyografilerde olur ya, hayatını anlatırken bu şekilde ifadeler çok yer alır. Üniversiteyi bitirince yurt dışına gider. Geniş zaman ama bu gitmiş. Geniş zaman duyulan geçmiş zaman yerine kullanılmıştır. Hafta sonunu burada geçirsek burada bir şart anlamı yoktur. Şart kipi kullanılan kip şart, kastedilen ise istek kipidir. Mezuniyetini haftaya bizim evde kutlarız. Haftaya diyor, daha sonra olacak. Kutlarız. Geniş zaman ama kastedilen kutlayacağız anlamında. Depremden çok korkmuş olacak. Burada gelecek zamanla ilgili bir anlam yoktur. Burada gelecek zaman kullanılmış ancak kastedilen gereklilik kipidir. Sizi birazdan içeriye alırım. Sizi birazdan içeriye alırım. Şu an değil, daha sonra alacak. Geniş zaman kullanılmış, kastedilen kip gelecek zamandır. Her tuttuğun altın olsun. Burada emir ancak istek, emir istek yerine kullanılmıştır. Bundan 30 yıl önce köye yerleşiyor. Bak, eskiden olmuş bir olay ancak şimdiki zaman kullanmış, yani yerleşmiş diyebiliriz. Çevre dostları doğayı hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Hiçbir zaman diyor, demek ki her zaman anlamı var. Yani bırakmaz. O zaman şimdiki zaman kullanılmış, kastedilen ise geniş zamandır. Basit ve birleşik zamanlı ya da basit ya da birleşik çekimli de denebilir arkadaşlar buna. Dikkat ediyoruz. Çekimli demek nedir? Basit zamanlı, yani basit zamanlı demek fiilin bir tane zaman almasıdır. Örneğin aldım görülen geçmiş zaman, uyumuş duyulan geçmiş zaman, yazacaksın gelecek zaman, toplamalıyım gereklilik gibi. Fiilimiz eğer bir tane zaman alırsa biz buna basit zamanlı, diğer bir ifadeyle basit çekimli eylem diyoruz. Peki bileşik çekimli nedir? En az, en az derken iki tane almak zorunda arkadaşlar. Bileşik çekimli eylemlerde, yani bileşik zamanlarda. Tabi bu ikinci zaman ek fiil arkadaşlar. Basit zamanlı fiile, yani bu üstteki fiillere ek eylemin idi, imiş, ise getirmek suretiyle yapacağız. Bunların bir de adı olacak. İdiye hikaye bileşik zamanı, rivayete miş, şarta ise sase diyeceğiz. Peki nasıl okuyacağız? Şu şekilde. Yazıyordu. Şimdiki zamanın diniydi, hikayeydi. Şimdiki zamanın hikayesi. Şimdiki zamanın miş geldi, rivayeti. Şimdiki zamanın şartı şeklinde. Almak fiiline bakalım. Alacaktı. Gelecek zamanın di geldi. O zaman ne oldu? Hikayesi. Alacakmış, mış geldi. Gelecek zamanın rivayeti. Alacaksa gelecek zamanın şartı. Kısacası burada iki tane zaman aldı arkadaşlar. Ama basit zamanlı da bir tane zaman alıyordu.
Burada dikkat edeceğimiz çok önemli bir nokta var öğrencilerimizin karıştırdığı. Birleşik zamanlı fiille birleşik yapılı fiil aynı şey değil arkadaşlar. Şimdi baktığımızda okuyabildi. Bu fiilimiz birleşik fiildir. Ebilmek almış. Bu bir yapı olarak birleşik fiildir. Zaman olarak basittir. Çünkü bir tane zaman almış. Ama okuyabilmişti. Bu fiilimiz birleşik fiil yapı olarak ebilmek almış. Zaman olarak da mişti. İki tane zaman aldığı için bu fiil hem yapı olarak birleşik hem de zaman olarak birleşiktir. Evet sevgili öğrenciler, bugün fiilde kip konusunu ele aldık. Aynı zamanda anlam kaymasını ve basit ve birleşik zamanlı fiilleri ele aldık. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.